Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki göz vardır ki onlara cehennem ateşi dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz ve Allah yolunda nöbet tutan göz. Küçük Elif kalbinde bir hüzünle oturuyordu. Gözleri dolu dolu, sanki içindeki tüm sıkıntılar gözyaşı olmak için bekliyordu. Elif ne yapacağını bilmiyordu. İçindeki bu ağırlık onu gitgide daha da yoruyordu. Gözyaşları akmak istiyor ama Elif onları tutmaya çalışıyordu sanki. Ağlamak zayıflık gibi geliyordu ona. Tam o sırada Ayşe teyze içeri girdi. Elif'in halini görünce şefkatle yanına yaklaştı. "Ne oldu güzel kızım? Neden bu kadar üzgünsün?" diye sordu. Elif'in saçlarını okşayarak Elif Ayşe teyzeye baktı, gözleri yaşlarla doluydu. Ayşe teyze Elif'i kucakladı ve şöyle dedi. Bazen içimizdeki sıkıntıları gözyaşlarımızla akıtırız Elif'im. Bilir misin? Ağlamak zayıflık değil, kalbin temizliğidir. Özellikle de Allah'a yönelerek ağlamak. Bilim insanları da der ki diye devam etti Ayşe teyze. Ağlamak vücudumuzdaki stresi ve kötü duyguları dışarı atmamıza yardımcı olur, biliyor musun? Gözyaşları sadece su değil, aynı zamanda vücudumuzdaki zararlı maddeleri de atar. Ağladıktan sonra insan kendini daha hafiflemiş ve rahatlamış hisseder. Ayşe teyze konuşmaya devam etti. Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresinin 153. ayeti bize çok şey anlatır. Ve yine şöyle buyuruluyor. De ki, ister secde edin, ister etmeyin. Şüphesiz daha önce kendilerine ilim verilenlere o okunduğu zaman yüzüstü secdeye kapanırlar ve Rabbimizi tesbih ederiz. Rabbimizin vaadi mutlaka gerçekleşecektir derler. Ağlayarak yüzüstü secdeye kapanırlar ve bu Kur'an onların huşuğunu artırır. İsra suresi 107-109. ayette bunlar okunur. Gördün mü Elif'im? Allah'a yönelerek ağlamak kalbimizi ona daha da yakınlaştırır. Elif, Ayşe teyzenin sözlerinden çok etkilendi. Yüzünü yıkadı, abdest aldı ve seccadesini serdi. Kalbinde hala bir hüzün vardı ama şimdi bir umut da belirmişti. Ellerini kaldırdı ve dua etmeye başladı. Dua ederken Ayşe teyzenin sözleri aklına geldi. İçindeki tüm sıkıntıları Allah'a anlattı. Gözyaşları yanaklarından süzülürken kalbinde tarifsiz bir hafiflik hissetti. Sanki bir bulut dağılmış, güneş içini aydınlatmıştı.
Elif ağlamanın zayıflık değil, aksine Allah ile kurulan en samimi bağlardan biri olduğunu anladı. Gözyaşları kalbindeki kilitleri açmış, ruhunu ferahlatmıştı. Bu bir teslimiyet ve güvenin işaretiydi. Elif o günden sonra ne zaman üzülse veya bir şeye ihtiyacı olsa hemen seccadesine koştu. Gözyaşlarıyla dua etmenin kalbine huzur ve güç verdiğini biliyordu. Gözyaşları onun Allah ile arasındaki en özel sır oldu. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Eğer biz de duygularımızı, düşüncelerimizi, dualarımızı Allah'a hüzünlü bir şekilde edersek ve kalbimizi o şekilde ona açarsak Allah'ın geri çevireceği bir dua yoktur. Allah'a emanet olun, selametle kalın.